Açıkçası pişmanım da evi terk ettiğim için ama bilmiyorum yani. Keşke vaktiyle annemin kalbini kırmasaydım.
Merhabalar.
Merhaba.
BİBAK Medya'ya hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün insanlara şunu soruyoruz. Hayatınızda küs olduğunuz biri var mı?
Ha, garip bir soruymuş. Yok diyemeyeceğim. Evet, benim de maalesef hayatımda küs olduğum biri var.
Peki bizimle paylaşır mısınız eğer özel değilse?
Yani aslında biraz özel ama evet paylaşayım. Annem, kendisi annem olur ve maalesef kısa bir süre önce annemle küstük.
Peki neden küstünüz? Yani bizimle detaylı paylaşır mısınız?
Yani anlaşamıyorduk açıkçası. Ben evde oturuyordum. O da bunu çekemiyordu. Neden sürekli evdesin? Neden hiçbir işe yaramıyorsun? İşte ev işlerine bana niye yardımcı olmuyorsun? Zaten babamız yok başımızda bilmem ne bilmem ne. Böyle beni çok darlıyordu, çok sıkıyordu. Ben de açıkçası hani çok özgürlüğüne düşkün bir kadın olduğum için gelemedim bir süre sonra bunlara.
Peki gerçekten bunu evde annenize yardımcı oluyor muydunuz yoksa bu konuda anneniz haklı mıydı? Yani ev işlerine veya diğer konularda desteğiniz oluyor muydu?
Yani çok destek verdiğim söylenemez. Biraz rahatına düşkün, üşengeç bir kadınım çünkü. Anneme bu yönden hak verdim çok sonradan. Açıkçası pişmanım da evi terk ettiğim için ama bilmiyorum yani. Keşke vaktiyle annemin kalbini kırmasaydım.
Yani bunlar yüzünden evi mi terk ettiniz? Anlaşamadınız.
Evet ama hani bu böyle basit bir şey değildi. Yaklaşık olarak biz bu sorunu 5-6 aydır yaşıyoruz annemle. Sürekli beni darlıyordu. Ben çok bunaldım. Yani evi terk etmesem intihar falan edecektim. O seviyeye gelmiş.
Yani içinize biriktirdiğiniz anladığım kadarıyla en son evi terk ettiniz.
Aynen öyle oldu ya. Üst üste biriktirince ben de daha fazla dayanamadım. Bu yüzden tek çözümü gitmekte buldum. Kafamı dinlemekte buldum. O da geri beni hiç ne aradı ne sordu, üstelemedi. Öyle olunca da ben ne diyeceğimi ne tepki vereceğimi bilemedim. Ben de üstelemedim. Hala aramız bozuk. Ama ben pişmanım tabii ki. Hani şu an keşke barışma şansımız olsaydı.
Yani bu süreçte annenizi özlediniz diye.
Ya tabii ki özledim. Anne özlenmez mi yani? O benim canım, her şeyim. Ama işte bazen öyle bir noktaya getiriyor ki hayat sizi. Maalesef en sevdiklerinizi üzebiliyorsunuz. Bizde de sanırım bu durum yaşandı ve ben gerçekten annemi hiç üzmek istemesem de ona çok ağır cümleler konuştum. Çok ağır şeyler söyledim. Keşke yapmasaydım.
Sonradan pişmanlık duydunuz.
E tabii haliyle yani insanoğlu yani beşer şaşar ne yaparsınız?
Ki şunu da sormak istiyorum. Babam yok dediniz. Annenizle tek mi yaşıyorsunuz? Babanız hayatta mı?
Evet maalesef ya babam aslında hayatta ama hayrı yok bize. Annem o yüzden öyle bir cümle kurmuştu. Bizi ben çok küçükken terk etti kendisi. Bu yüzden babamla da görüşmüyoruz. Şimdi annem de kalmadı. Ben biraz tek hissediyorum, yalnız hissediyorum. Kötü bir günümdeyim bugün de öyle. Siz denk geldiniz.
Anne, sizin de merak ettiğiniz gibi anneniz de sizi merak etmiştir eminim. Anne yüreği zaten. Beraber yaşıyor musunuz? Annenizle barışmayı düşündünüz mü? Yani hiçbir girişiminiz oldu mu bu konuda?
Yani açıkçası hiçbir girişimim olmadı çünkü ben biraz gururluyum. Hani burnum yere düşse almam o derece. Ama keşke hani bu kadar gurur yapmasam. Keşke annemi arayabilsem. Çünkü çok özledim ve eksikliğini çok büyük hissediyorum. Hani bir şeyin kıymeti kaybedilince anlaşılır ya.
Evet.
Sanırım şu an onun büyük bir şekilde yaşıyorum, hissediyorum.
Peki şunu rica etsem sizden, hazır siz de pişman olmuşken evi terk ettiğiniz için annenizi de özlemişsiniz. Eminim o da sizi özlemiş. Böyle kameralar önünde arasanız annenizi, pişman olduğunuzu dile getirseniz, onunla konuşsanız olur mu acaba? Sizden rica etsem.
Yani ben çok isterim aramak ama büyük ihtimalle beni engellemiştir. Hiç aramadım, bilmiyorum. Şimdi ararım, rezil falan oluruz. Sizi de mahcup etmek istemem.
Bence anne yüreği, o da sizi özlemiştir. Bence bir şansınızı deneyin.
Öyle mi diyorsunuz?
Bence bir deneyin.
Tamam, o zaman arayacağım.
Lütfen. Hoparlörü de verirsen, tabii açarsa. Umarım açar bu arada.
Umarım. Yani çok korkuyorum uzun zamandır ki.
Küsleri barıştırmayı amaçlıyoruz. İnşallah sizi de barıştıracağız.
İnşallah. Çalıyor ama açmıyor.
Biraz daha sesini.
Alo.
Alo.
Anneciğim merhaba.
Merhaba kızım.
Nasılsın?
İyi değilim.
Anneciğim yani ben biliyorum uzun zamandır ilk kez arayınca bir şaşırdın, şok oldun ama beni engelledin, engellemiş olduğunu düşündüm. Bu bile beni çok korkuttu. Öncelikle telefonu açtığın için çok teşekkür ederim sana.
Ben ne diyeyim kızım? Yani ben seni affederim de ama hani beni böyle bu şekilde korkutman hani hiç iyi olmadı.
Anneciğim ben gerçekten çok pişmanım. Yani keşke bunlar hiç yaşanmasaydı. Çok pişmanım, çok özür diliyorum senden.
Keşke.
Yani biliyorum affetmesi çok güç. Ben sana çok ağır cümleler kurdum, çok ağır şeyler söyledim. Bunları sindirmesi çok güç.
Evet.
Ama beni affetmen mümkün mü anne? Sonuçta ben senin kızınım. Atsan atılmaz, satsan satılmaz yani evlat.
Ya ben seni hani affederim affetmesine de kızım hani ne diyeyim Allah affetsin seni. Hani tamam hani bütün evin işlerini tam ben yaparım o sıkıntı değil. Ama senin hani bu şekilde yapman hiç doğru olmadı.
Biliyorum anneciğim, çok haklısın. Zaten başımızda babam da yok. Yani biraz deneyimsizliğimi ona veremez misin?
Evet.
Sonuçta ben de hani daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım. Kardeşim falan da yok. Sen benim üzerime çok gelince ben de ne tepki vereceğimi bilemedim.
E kızım zaten ben sana hem anne hem baba olmaya çalıştım biliyorsun. Üstüne çok titredim.
Çok haklısın anneciğim.
Yani
Ben senin kıymetini bilemedim. Gerçekten keşke elimde bir zaman makinesi olsa da zamanı geri alabilsem.
evet. Ne diyeyim kızım işte. Neyse sorun değil. Sonuçta anneyiz. Yani affederiz.
Gerçekten sorun değil mi anne? Beni affedebilecek misin?
Evet.
Yani sonuçta hani Ramazan'dayız. Kendine sen dikkat et. Hani iftara bekliyorum ve gelirsin inşallah.
Tabii ki geleceğim anneciğim. Sen güzel yemekler yaparsın da ben gelmez miyim? Çok mutlu ettin beni. Çok teşekkür ederim canım annem.
Güzel kızım benim.
Çok teşekkür ederim anneciğim. Ben şimdi kapatıyorum. Bir saate kadar evde olurum. Allah'a emanet ol.
Tamam yavrum benim, dikkat et sen de kendine.
Hoşça kal. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Bak gördün mü? <laughs> Barıştınız.
Evet, bir şey bir şeye vesile oluyormuş. Gerçekten çok mutluyum şu an.
Ne hissediyorsunuz?
Yani bu duygunun bir tarifi yok yani. Annem aylar sonra ilk kez beni yemeğe davet etti yani. Şu an evet ya, çok mutlu oldum.
Ben dedim ama anne yüreği affeder diye.
Hani bu kadar kolay olacağını hiç tahmin etmemiştim. Ben daha süründür.
Keşke daha önce arasaydınız.
Evet ya, süründürür diye düşünüyordum ama hiç öyle beklediğim gibi olmadı. Kıyamadı bana. Ay çok mutluyum.
Biz de çok mutlu olduk. Çok, çok teşekkür ediyoruz. Umarım bir ömür boyunca mutlu olursunuz.
Umarım. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi günler.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.